Şimdi siz diyorsunuz ki bu ne biçim?
What do you think about California?
Yukarıdan niye konuşuyorsun?
Eksi kaçıncı kat? Eksi kaçıncı kat burası? Bir buçuk.
Eksi iki. Gökay, Gökay da üçüncü kat atlayıp intihar etmeye çalışıyor. Evet, Gökay Varol'un setup'ını burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gökay Varol setup. Gördüğünüz Gökay Varol televizyonu.
Gördüğünüz Gökay Varol'un televizyonu.
Hop.
Lan domaltı.
Evet, Gökay Varol'un açtık abi. Gökay Varol'un mahremini göstereyim mi? Evet, Gökay Varol'un mahremini.
Kalk lan işe gideceğim, kalk.
Yerde don. Donu var. Şu da amına koyayım bak. Bak ayağıma fiş yapıştı bak. Şimdi Gökay Varol'un koridoru arkadaşlar. Ev şuradan şuradan giriyoruz. Böyle çıkıyoruz.
Bu amına kodum bu.
Şurası tuvalet arkadaşlar. Burayı gösteremiyorum. Gerçekten leş bir durumda. Bu da Gökay Varol'un yine donu. Burada bir tane daha don var. Varol'un mutfağı işte. Burası çok şey işte. Bakın şimdi. Bak bak. Y H T ile gitmiş hala çıkarmamış anasını satayım.
Bir, dur, bir dursana, ben oraya bir şey koymuş muyum bakayım.
Oraya sen ne koymuşsun?
Sen gelmiş.
Ha, Gökay Varol'un dolabını açıyoruz arkadaşlar. Bak sinek. Bu ne lan o? Heh. Gökay Varol Air Jordan.
Gelebilirsin. Gelebilirsin.
Gökay Varol ayakkabı. Evet, şimdi hazır mısınız? Gökay Varol mutfak. Süpürge.
Bayır domuzu gibi az.
Havlu.
<laughs> Sen de orada.
Selpak. Tütün abi minimal.
Minimal yaşıyoruz arkadaşım biz.
Bak bu ne? Noodle abi. Bingo. Ve şimdi mutfak. Evet arkadaşlar, minimal bayat.
Öyle taşıyorum sanki taşıdık ama.
Minimal. Bu ne? Bunun içinde bir şey var mı?
Bro.
Kaynamış su var dünden kalan. Peçetenin orada ne iş var ama? Yağ var arkadaşlar. Bu kadar kalmış. Tuz, tuz, tuz.
Oğlum biz lastik ayakkabıdan geliyoruz.
Bu çocuk tuz hastası. Bu arada tuz katı olmuş.
Aha dur dur en, en, en önemli şey bana bana tut. Şimdi arkadaşlar Gökay Varol evinde yeni bir canlı beslemeye başlamış. Gösteriyor.
Evet dur onu göstereceğim. O biraz sürpriz olacak. Sen bana şey menengiçi göster.
Ha o.
Çiğ köfteli menengiç.
Ha. Aynen. Biz, biz bir menengiç kahvesi almıştık.
Çiğ köfteli menengiç. Evet.
Ama şey bir yıl önce almıştık.
Aynen.
Geçen burada.
Bir yıl önce almıştık. Bak. Şimdi onu bir çıkar da göster millete.
Hazır mısınız? Bakın.
Gelmiyor. <laughs> Gelmiyor bile.
Normalde toz olması lazım.
Bak. Menengiç kahvesi çiğ köfte olmuş.
Menengiç kahvesi çiğ köfte olmuş arkadaş. Bak bak.
Bu çiğ köfte değil.
Oy kuzum.
Menengiç kahvesi. Fırlatsana bana bir.
Taş olmuş artık.
Ya boka Gökay bok şakası yapalım mı onu koyayım?
Az siktir evet lan. Orada kurutlamaz da. Oğlum dur. Güzel kıvama geliyor. Bekle bok oluyor. <laughs> Şunu bok yapalım şöyle.
Klozete koysana onu. Gel gel. Gel klozete koyalım.
Oğlum nimette şaka olmuş.
Gökay'ın tepkisini de merak ediyorsanız, ediyorsunuz. Bir saat sonra gelin.
Hayır.
Hatta olur dur.
YouTube kanalına atarız bunu.
Evet bak şimdi dur dur kıvamı göstereyim. Abi bu menengiç kahvesi bok oldu bu. Gel.
Dur şunu biraz kurutayım da.
Kuru bok.
Sikeyim bir şey değil mi? Baksana elimle değdi mi bok gibi oldu bak.
Evet, aranjör emiri bu da arkadaşlar.
Oğlum bok yaptık. Göbeğe bok şakası yaptık. <laughs> Ne koyacağız bunu?
Dur dur ben tuvaleti hiç göstermedim. Göstereyim mi?
Gösterme. Allah için göster amına.
Lan! Allah!
Arkadaşlar tamam, sen anlat istersen.
Bir saniye şeyi bana ne bu kadar şey
Evet.
Tamam, anlatıyor.
konuşuyor bana konuşuyor o zaman.
Ben de terliği alabilir miyim? İçeri göstereceğim. Bana bir terlik ver şunu sen bana.
Tamam. Dur hemen.
Dur dur hemen bir terlik ayarlayayım.
Diyor yapıyor ya. Ne yazıyorlar lan, çok merak ettim.
Bu ne lan? Amına koyayım Gökay ya.
Tamam, şimdi göstermeni istiyorum.
Ha.
Ama ben göstereyim değil mi? Gösterebiliyorsun.
Evet şu an tamsın.
Evet, şimdi arkadaşlar biraz cinli bir yere giriyormuş gibi olabiliriz ama aslında cinli bir yere hiç girmiyoruz. Burası Gökay Varoğlu'nun tuvaleti.
Affedersin de önce ampulü göstersene.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tuvalette bir şey beklersiniz. Hani bir anahtar manahtar olsun. Yok amına koyayım hiçbir yerde. Giriyoruz. İçeride de yok. Ampulün anahtarı yok gençler.
Allah Allah. Abu.
Ampul.
Ampul.
Bak mesela elini yıkadı. O senaryoyu yap. Elini yıkadı.
Mesela elimizi yıkıyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Ölçüm senaryo ya.
Bir yapıyoruz.
Evet bir de bu arada pardon bekle. Pink var arkadaşlar bak. Tam pink pink gelmiş tamam.
Evet. Elimizi yıkadık, tamam mı arkadaşlar?
Evet. Ama şu an eliniz şu an eliniz ıslak mı?
Şu an elim ıslak görüyorsunuz.
Evet.
Elim ıslak gençler.
Bakın eliniz ıslak.
Şu an
Evet aranjör Emir öldü.
yani çok muhteşem bir elektrikçiye yakışan bir sistem yapmış.
Evet. Bir de ampulü göstereyim abi.
Arkadaşlar ampul patlamış.
Ama patlamış.
Gördüğünüz gibi ampul patlamış ama Gökay Varoğlu bunu değiştirmiyor mu? Ne yapacak? Tabii ki ne yapacak? Bir elektrikçiye yakışan sistem amına koyayım.
Tabii ki. Aynen. Facebook nokta com Türkiye Mucitler Grubu.
Aynen öyle genç. Gökay Varoğlu'nun e, tuvaletinde garip garip.
Şey sormuşlar.
Kullanıyor orada.
Abi ev deniz görüyor mu diye sormuşlar. Göster denizi.
Abi ev deniz görüyor mu?
Şuranın suyunu aç biraz.
Şimdi yerde tuvalet kağıtları var. Burada birisi işemiş, sifon çekmemiş. Taş kılları mevcut.
Evet.
Burada Trabzonspor logolu garip bir şey var. Bu biz ilk geldiğimizden beri asılı.
Haydi haydi.
Oğlum ona sidik siliyormuş. Niye eline aldın?
Ebru şurada. Ebru.
Ebru var. Burada farklı bir Ebru daha var. Neden iki tane tercih etti bilmiyorum.
Kanka bu su doldurmuş su olmuş bu amına koyayım.
Bir de şey, Ebru niye ben işerken benim sikime bakıyor?
Ne?
Ebru ben niye işerken benim sikime bakıyor?
Mantıklı.
Mantıklı.
Mantıklı. Şuraya bakalım.
Mantıklı. Hemen.
Evet, şurada asılı bir şey var.
Evet. O yine bir donumuz herhalde.
Ve bu da katılaşmış.
Aman avradını satayım. O ne amına?
Sonra burada bir kova var. Vileda kovası. Vileda kovasının içinde bir sürü şey var amına. Yerde saç kılları falan var. Bilmiyorum, bu garip bir yer.
Bu cam ne lan?
Buzdolabının camı burada ne gerekiyor amına koyayım?
Harbi lan bu raflı mı o?
Oğlum buzdolabında bize niye raf yok diyoruz amına koyayım?
Gel bir gel.
Rafı buraya koymuş.
Şeyler var, yorumlar var. Bunu yatağa koy, yatağını sıçtık şakası yap diyorlar.
Oo.
Kedi sıçmış.
Ki aynen kedi sıçmış. Biz sıçar.
Kediyi de gösterelim değil mi bu arada?
Aynen. Biz sıçar mıyız oğlum böyle? Oğlum tatlılık gibi ama.
<laughs> Ne yapalım biliyor musun? Şimdi kedi sıçmış. Biz de onu götür peçeteyle sarmışız. Gökay'ın odasına sen yapmışsın.
Aynen.
Biz de alamamışız.
Tamam. Kokusu menengiç gibi.
Yok bakayım. <laughs> Ama güzel bir bok kokuyor. Güzel kokuyor.
Oğlum verim lan ben bunu. Dokuz bir de menengiç.
Gitmeden ben ananı sikeyim senin bak.
Tane yoktu amına koyayım.
Gökay'ın tepkisini çekip video, video çekip bir şey
Yürü.
Hadi.
yapmayız ama çekelim.
Bence tam yatağımı al.
Gerçekten bok gibi falan.
Elleyebilir miyim? Ben neresi kim burayı?
Şimdi bunu nereye atalım?
Abi şu kenara mı yoksa ya da dolabına mı? Yarın sabah saçını kurutup.
Ya da git amına koyayım.
Hayır hayır öyle değil.
At amına.
Cep çekelim. Şurayı biraz açalım.
Ya şöyle sarsana, bok uyusun şurada.
Abi dur dur. Biraz açalım şey gibi olsun. Lan bok sanki yapışmış gerçekten.
Şey, şu yatağa koy, yastığa koy da böyle saralım uyusun. Bok uyusun.
Hayır hayır.
Böyle böyle bak bok bu taraflarda görünür. Ananı sikeyim böyle olsun.
Evet, Gökay Varol'la minimal bir şaka yaptık arkadaşlar.
<laughs> Bence gayet bence gayet iyi.
Tamam bu böyle kalsın. Burası da bok kokuyor zaten.
Tamam. Güzel. Keyifli oldu.
Evet, şimdi.
Mükemmel onu çizik ne amına koyayım? Onu ben mi yaptım lan bir ara sanki? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Şişe falan fırlatıyorduk hatırlıyor musun?
Evet, evet onu biz onu onu biz açtık.
Or aynen.
Ben öyle hatırlıyorum.
Evet evet onu kırdık biz orayı.
Şuraya göstereyim abi.
Ne var lan orada hep merak ettim. Boyum yetmiyor amına koyayım.
Evet.
Hiçbir bok yok. Aa, aa. Buraya bir şey çizmiş. Gülen sen yapmış lan sen.
Aa, ben, ben çizdim. Çizdim.
Daha yapalım mı lan?
Hayır hayır.
Hayır.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Evet.
Yok gelsene merdivene ne çizdiğimize bakalım.
Dur. Boklu donu vardı.
Aa evet, boklu don. Lan geçen gün villadan içinde boklu don bulduk amına koyayım. Aha.
Şey ben o menengiç paketini atıyorum.
Kanka kanka kanka.
Kredi kartı çaldım gel la.
Emir, content kanka gel. Kanka. Kanka content yapacağız şimdi.
E kanka ne kontenti ki ne?
Ama sen bilmeyeceksin. Mikrofon kapadın.
He ben bilmiyormuşum.
Tamam gel kalk buraya. Bu, buraya gelmen lazım.
He dur. Acaba arkadaşlarım orada ne yapıyor?
Karşı işte kanka o şeyi ne yaptın sen? Dobloyu.
Kanka sen satmış mı ya?
Şaka.
Aa, tüh tüh tüh.
Kanka tamam bu şeye özel tamam tamam.
Tüh.
Şaka. Şaka yaptık.
<laughs> Kameraya geldi amına koyayım. iPhone Pro Max gitti. Arkadaşlar bu ne amına koyayım? Amına koyduğum bu ne şimdi, ben bu kamerayı nasıl çekeceğim?
Kanka dur şurayı bir temizleyelim.
Ya ananı sikeyim üstümde.
Ya üstüne şurası. Çık kamera mı vuracağız? Köpük köpük bir şey olmaz geçiyor hemen.
Bir şey olmaz da.
Evet arkadaşlar evet abi.
Anasını sikeyim.
Bana bakayım.
Lan kulağım tıkandı. Orospu çocuğu.
Evet, aranjör Emir'in yine ufak bir kaza geçirdi arkadaşlar. Evet, şimdi aranjör Emir'in burada nasıl saçını yıkadığını göreceksiniz.
Ah.
Abdesti nasıl alınır?
Ah kulağım tıkandı.
Üç kere ağzı, üç kere buruna. Kulak. Evet, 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 ışığı açtık.
Ben elimi yıkayayım mı önce lan içeri temizleyeceğim. <laughs> Tamam hadi. <laughs> Bana geldi.
Mesaj bana mı geldi? Tamam.
Şey peçete almam lazım. Çeksene. Ulaşmış lan peçete. <laughs>
Size göstermek istediğim bir şey var şu an aranjör Emir yakarken. Dolap. Tamam, hiçbir şey yok değil mi? Tamam, kedi maması. Bakın. Bak. Ağaç açmış, ağaç açmış amına koyayım. Ağaç açmış. Bu ne oğlum, bu ne? Leş gibi de kokmuyor da. Yok. Ama ağaç açmış amına koyayım ya.
Neyi gösteriyorum lan?
Oğlum patatesi gösteriyorum.
Patatesi mi gösteriyorum?
Ağaç açmış.
Çöp neredeydi lan burada? Şu ananı sikeyim çöp nerede kanka?
Aranjör Emir şu an nasılsın?
Duymuyorum hala. Sol kulağım duymuyor.
Evet aranjör Emir.
İlk sen oldun.
Şurada, be- şurada beyaz bir şey var.
Aranjör Emre bir şaka yapalım dedik.
Evet arkadaşlar, size göstermek istediğim bir şey daha var. Gökay'ın, aa Gökay'ın fotoğrafı kaybolmuş.
Beyaz. Bende bende.
<laughs> Gökay'ın fotoğrafı.
Arkadaşlar sizin bununuz var mı? Çekil Çekil bir.
Gökay'ın fotoğrafı niye sende?
Sen kendini göster bekle. Sizin cüzdanınızda böyle bir şey var mı?
Evet cüzdanda dur dur çıkarmadan. Cüz, cüzdanda kimin fotoğrafı varsa ona aitmişsin.
Bir dakika.
Selam gençler. Hala soğuk duymuyor.
Bir şey diyeceğim lan, biz burayı nasıl temizleyeceğiz kanka?
Temizlemeyeceğiz ki.
Çorap morap ne varsa gitti kanka. Kabasını alalım da. Sen şuraya koysan kamera, gel kavga edelim şurada.
Tamam gel gel şuraya. Oğlum kafamız gözükmüyor. O da görüyorsun.
Kim burada niye duruyor?
Evet şimdi kediyi göstereyim.
Gösterecek.
Ay leş gibi kokuyor biliyor musun? Şuraya sıçıyor. Dur orada. Seni göstereceğiz. Evet kedi arkadaş. Life could be dream. Life could be dream.
Life could be dream.
Düğ düğ. Ananı avradı.
Beyefendi açar mısınız kapıyı?
Evet açtım amına koyayım.
Sizin nasıl sikildiğinizi çekeceğim.
Sektir git.
Almanyalardan geldik amına koyayım. Burada amına kodumun iğrenç mekanlarına gidip geliyoruz ya. Lan sik. Kayıtta mısın? Anneler, babalar, bugün yine çok ciciş bir mekandayız.
Ebeler, dedeler, adam...
Ankara'nın en pis pizzacısı Yiğit Şef'in yanına geldik. Şimdi dükkanı orada. Ustam çok minimal, çok ciciş bir yerde muhteşem lezzetler, şifalar çıkartıyor. Şimdi ilk bakalım müsaade içeride. Yiğit Şef'im. Yiğit Şef'im kolay gelsin. Yiğit Şef'im, oy oy oy, kuzum, kuzuma bak, kuzuma. Yiğit Şef'im kuzum benim.
Tam şifa hazırlıyorduk.
Oo şefim ya.
Haberinizi gördük. Şifa hazırlıyorduk. Sizi gördük.
Oo oo oo. Şefim kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Milattan önce bin beş yüzden beri.
Bak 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 bak.
Bak.
Adamın şifalarına bak. Sol kulağıma arası bu arada. Oy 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 kuzuma bak.
Anadolu pizzası budur. Bu nesi sıcak. Yani gençliğimiz yesin. Yani dolar olmuş kaç lira falan işte.
Biraz daha geri. Bu pizzaların tanesi kaç lira?
Şu an on üç lira.
Bu Anadolu
üç yüz on lira kardeşim.
bunların insanlar nasıl kılacak o zaman?
Bunları şu an avzı yağı fırında pişiriyorum. Ama soğuduğu için.
Oy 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 oy.
Avzu yağı soğuduğu için ben fırına atmadım.
Oy.
Beden de bu fırında pişirdim.
Oy oy oy.
Bunların da avzıyla.
Onlar şifa. Onlar şifa.
Çocuklarımı da bulmak istiyorum. İşte bak yediriyorum ben bunları. Şifa, şifa, şifa.
Oy oy.
Şifa, şifa.
Afiyet olsun.
Sen bana mesaj atmıştın. Senin basur varmış. Ben bu konuyu çıkacağım tam.
Oy. Evet.
Evet bir bakar mısın? Bir şey diyeceğim kulağına. Ya bu kuyruk yağını kullanıyor muymuş bir sorsana.
He.
Zaten bunlar hep kuyruk yağı. Var var hani bak göster içini belki görmezsin.
Oy.
Ben bunun, bunun içine kuyruk yağı koyuyorum.
Oy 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 oy.
Gittim böyle.
Ben kuyruk yağından çok istiyorum. Bana çok koy.
Kuyruk tamam. Sana, sana şunu koyacağım. Tamam abi. Peyniri göster. Gel evladım gel. Bak peyniri göster. Bu nereden geliyor biliyor musun?
Nereden? Mekanın cicişliğine bakalım. Kontrol edelim.
Ciciş mekan.
Kuzum öncelikle hijyene çok dikkat ediyor kuzum.
Çok hijyenik, çok.
Çok hijyenik, gayet iyi. Kuzumun mutfağı, tezgahı çok ciciş, çok temiz. Benim Adana'da görmediğim bir hijyen Ankara'da gördüm. Ali Usta'ya gitmiştik, şefim tanır. Hobbitçi Ali Usta da çok iyiydi. Ama ben şefimin üstüne şef tanımam.
Olur.
Güzel. Özel.
Masanızı da temizleyeyim bir.
Masamızı da.
Bunu seni çok geç keşfettim. Ha, ne yapıyorsun oğlum?
Çekil oradan bana. Peki o, o tat dediniz ya bana.
Apoş, Apoş daha yeni bu işlerde.
Bana ne delirtiyorsunuz burada?
Apoş, Apoş daha yeni bu işlerde.
Apoş.
Apoş öğrenecek her şeyi.
Ee, Azum fırını açabilir misiniz acaba? Bu fişi nereye sokacağım?
Şefim onu da biz mi açacağız?
Sikerim seni Apoş.
Bunun fişi kopmuş.
Ben o
Gördüğünüz gibi Ankara'nın bu tür lezzetleri çok ciciş mekanlar.
Bak.
Ee, gelin kendiniz yapın diyor ustam. Gelin kendiniz yapın diyor. Ben ne yoruyorsunuz amına koyayım diyor.
Şefim göstereyim orayı.
Bu kendi yetişecek.
Oy, oy. Şefim sen bizi doyuracaksın. Ustam Allah da seni aç bırakmasın.
Eyvallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Eyvallah.
Ustam maşallah. Ustam müsaade olursa bir dolabına bakabilir miyim?
Heh. Buyur.
Şimdi ustamın dünden hazırladığı şeyler varmış. Evet. Ustam bunlar
İş iş. Kendi tatlımı yapıyorum. Kimse görmedi. <clears throat> Biliyorsun alanımız sıcak. Ben hani neydi o? Ciciş mi? Bibiş miydi?
Bici bici.
bici bici.
Bak abi dondurma yaptım size.
Oy oy kuzu.
Yani bu şey makarna, noodle.
Paraları.
Yiyeceksen abur cubur bir şeyler.
Paraları çıkar. Çıkar.
Hayırdır? Sen aradın, sen kapat amına koyayım, sana yazıyor.
Kimin
Mutfağa girme. Yemek yapıyoruz şu an.
Evet. Gökay senin yatakta bir şey olmuş. Gökay. Gökay.
Oo, leş gibi kokuyor lan bura.
Senin yatakta çok kötü bir şey olmuş kanka, bir bak istersen. Ama biz yapmadık.
Semih sana bir şey diyecek.
Ben bir şey demeyeceğim ki. Gökay bir şey. <laughs>
Mis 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 mis. Mis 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 mis.
Böyle
Laptop gitti.
Şu an size
Çabuk buraya gel. Çabuk.
Cebut.
Evet arkadaşlar, Gökay'ınki yeni kedisi Cebut. Selam Cebut. Mister Beast. Okulun dirili çocuğu. Aa.
Gökay Beast. Gökay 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 Beast.
Köke bunun yanına.
Bak ne dedi, beni duydunuz mu? Ne dedi bana, duydunuz mu siz? Ne dedi?
Kedimi seviyorum, siktir olup gider misin dedi bu adam.
Ne dedi?
Bu adam bana kedimi seviyorum, siktir olup gider misin dedi. Ben bu adamı sikmez miyim abi?
Bana bak.
Oğlum biri sıçmış amına koyayım ya. Bir baksana nasıl sıçmış. Gökay dertlendi lan bok şakasını görünce. Gökay dertlendi bok şakasını görünce. Lan Gökay şey, Gökay. Oğlum peçeteye sardık, yatağa bulaşmadı merak etme.
Bok değil, kim bu?
Kanka kedi sıçmış ya gel. Gel bir gör ya.
Oğlum gördüm, alın onu oradan.
Selam var, gel buraya.
Oğlum kedi o kadar sıçmaz amına koyayım, abartmayın ya.
Sıçtık. Biz mi sıçtık?
Adam bok gönder. Oğlum bu pisovara kim sıçtı?
Kedi boku işte.
Kedi bu kadar şey olmaz amına koyayım. Çok belli çiğ köfte bu.
Ne çiğ köftesi amına koydum.
Veya başka bir şey.
Kokla bakayım çiğ köftemi. Bok.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Ya siktirin gidin diyor bir de ya.
Amına koyayım bunu. Ne o zaman kanka?
Ne bileyim ben.
Ben yerden onu bok diye aldım. Anam sikeyim saklama aldım olmuş. Ama ayıp değil mi dışarıya atıyorsunuz? Ya
Yani böyle olmaz arkadaş. Adam apartmanda bok attı az önce.
sen niye onu oraya attın? Çöp var amına koyayım. Bok değil mi?
Sanki sevindiği gibi izleyici.
Neydi o?
Lan götün oğlu.
He.
Bok, bok oraya mı atılır?
Heh.
Gökay'a gerçeği söyleyeyim mi?
Gökay gerçekleri mi söyleyeceksin?
Ha, oradakinin ne olduğunu söyleyeyim mi?
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Ha. Lak diye bir çıkardım onu oradan. Bok yani.
Hadi hadi duşa gireceğim hadi.
Tamam o şeydi. Menengiç kahvesiydi kanka.
Tamam kanka.
Siktir git amına koyayım. Benim moralim bozuyor ya. Şurada content var.
Oğlum hadi tamam duşa gireceğim yeter amına koyayım.
Tamam hadi Gök Gökay'ın duş yayını.
Aha, Gökay düş yayını evet arkadaşlar. Sait ne yazmış? Tut bana. Gökay Bilal Hancı'ya benziyor yazmış.
Abi bir dakika.
Bu salak kaldı.
Abi bir dakika. Tamam bir dakika sabret abi.
Kardeşim
Tamam bu hayvancağız doyacak. Al bismillah. Beni beklediğini bilmiyordum. Al.
Hani karım siker. Karım yana kalmış amına.
Gelme buraya. Gelme. Gökay Semih'i sikiyor. Ya oğlum elimi geçin.
Ee, herkesin e, dolabında bir tane ceset var.